Geldik. Şöyle şeyler var.
Ha böyle şeyler var, sen istediğin şeyi doldurabiliyor musun?
Üzerine volüm de yazdığına göre şarap değil mi bunlar?
Aa.
Bunları dolduruyorsun. Böyle litrelemişler.
Ama baba şu şişeye bak.
Zeytinyağı gibi vallahi. Ama üzerinde %11,5, 12,5 falan yazınca üzüm tiplerini yazmışlar. Karpuzu böyle satıyor. Böyle de var da. Böyle de var. Şu 4,40'mış. Euro. 21,90 kajunun. 19,90 fındığın fiyatı. Şöyle bir kavun görmüş müydün? Bu da değişik bayağı.
Basketbol topuna benzemiyor mu?
Nasıl acaba?
Evet.
Küçük böyle toplar plastik.
Değişik bayağı tipi.
Nasıl acaba tadı?
%100 prodotto italiano.
Allah Allah. İtalyan kadar.
Bıçak falan yok yanımızda.
Efendim?
Bıçak falan yok yanımızda.
Benim küçük olanla olmaz herhalde.
Kesemez ufacık. Onu kesebilecek misin?
Keserim onu.
Tamam. Mozzarella'mız kalmıştı. Onu değerlendirelim. Bir şeyler bakalım bakalım.
O kavun böyle bir şeymiş.
1,46. Onu görmemiştim. Şaraplara baksana.
Neredeler? Aa.
Çok enteresan geldi. O yüzden açtım videoyu.
Allah Allah.
Neydi marketin adı bu arada?
Tonis miydi neydi?
Ha, Tonis galiba, evet.
Todis, Todis.
Todis diye bir market.
Allah Allah. Nasıl yani? Bir
Değişik değişik şeyleri koymuşlar. Şu Merlot, Vandemia. Alkol derecelerini de yazmışlar üzerine. O 12,5, 11,5, 12 falan onları görünce zaten düşündüm şey olduğunu.
Şimdi ne yeriz, ne yiyelim?
0,89'a kefir varmış. 1'e süt varmış. Soğuk içecek de alalım ya. Yandık sıcaktan. 40 dereceydi bugün. Onlar hep tabi Grek yoğurt olarak.
O bir tane mozzarella'mız bize yetmezse bir tane daha alalım şundan.
Şimdi geçer. Alalım.
Bence yeter ya.
Bence yetmez.
Şu nasıl peynir?
Siyah siyah.
Hı? Şu 1 euroymuş. Bunlar taze olduğu için mi dolapta hayatım?
Herhalde evet.
Şu Miyoki mi o dediğimiz?
O niye ki?
46.
Fiyatlara bak, şaka gibi. Mesela lazanya nerede?
Aa.
Şöyle deniz mahsullerinden.
Bezelye pilav.
<laughs> Bezelye değildir o.
Pişmişse al.
Mikrodalgada pişecektir.
Mikrodalgalı ama evet, altında yazıyor.
Aa baba patlamış bir tanesi.
Şu yağ 1.49'muş.
Baba gerçek inciye benzemiyor mu?
1 litre olan. Bu da bu kadarcık hadi. Kısacık, ufacık market videosu olsun.